Kuşlubahçe girişindeki trafodan şu anda trafon tellerinden ateş gözüküyor. Teller yanıyor. Ve ara ara da küçük patlamalar oluyor.
Oo.
Evet. Tekrar patlama oldu.
Ay bisikletçi de oradan gidiyor sonra.
Evet. Şehzadeler İlçesi Kuşlubahçe girişi Okul Caddesi'nde. Kanalın hemen yanında Kuşlubahçe girişinde patlama olmaya devam ediyor. İtfaiyeyi aradık. 186'yı TEDAŞ arıza ekiplerini de aradım ama halen şu anda müdahale yok.